Selamlar herkese. Yemek Belgeseli YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Anadolu çorbası veya dört kaşık çorbası olarak bilinen oldukça kolay, besleyici ve pratik bir çorba tarifi paylaşacağım. Sizleri çok bekletmeden arkadaşlar buyurun tarife geçelim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Öncelikle şöyle tüm bakliyatları hazırladım. Her birinden bir yemek kaşığı olacak şekilde kırmızı ve yeşil mercimek, pirinç ve bulguru süzgece alıp bol su ile güzelce yıkıyorum. Ardından çorba tenceresine alıyorum ve üzerine beş su bardağı sıcak su ekliyorum. Tüm bakliyatlar yumuşayıncaya kadar çorbayı orta ateşte kaynamaya bırakıyorum. Çorbayı ara ara karıştırmayı ihmal etmeyin. Çorbamız kaynamaya devam ederken hemen o sırada terbiyesini hazırlamaya geçelim. Çorbamızın terbiyesi için arkadaşlar bir su bardağı yoğurt, bir adet yumurtanın sarısı, bir yemek kaşığı da un ekleyip çırpıcı ile homojen bir kıvam alana kadar güzelce karıştırıyorum. Bu sırada bakliyatlar da yeteri kadar yumuşamış. Şimdi hazırladığımız terbiyeyi ılıtmak için çorbanın suyundan iki üç kepçe olacak şekilde ekleyip karıştırıyorum. Ve ardından yavaşça çorbayı ilave ediyorum. Çorbamızın kesilmemesi için bu önemli bir detay arkadaşlar. Mutlaka terbiyeyi ılıtın ve terbiyeyi çorbaya da eklerken tel çırpıcı ile iki üç dakika boyunca aralıksız olarak karıştırmayı ihmal etmeyin. Çorbayı iyice karıştırdıktan sonra arkadaşlar o bir kenarda kaynamaya devam ederken bizler de hemen çorbamızın son aşaması olan sosunu hazırlayalım. Sosumuz için tavaya ilk önce bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Ardından yaklaşık dört yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekledikten sonra yemeklik doğradığım bir adet soğanı da ekliyorum. Soğanlar pembeleşip yumuşayıncaya kadar güzelce kavuracağım.
Bu arada videonun açıklama kısmına malzeme listesini detaylı olarak yazıyor olacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Soğanlar yeteri kadar diriliğini kaybettikten sonra baharatlarını ekliyorum. bir çay kaşığı karabiber ve tatlı kırmızı toz biber, iki tatlı kaşığı da nane ekliyorum. Baharatları çok yakmıyorum arkadaşlar. bir iki tur karıştırdıktan sonra hemen altını kapatıyorum. Sizler arkadaşlar damak zevkinize göre baharatların ölçülerini azaltıp veya çoğaltabilirsiniz. Sosumu da hemen çorbayla buluşturuyorum. Çorbaya bir tatlı kaşığı da tuzunu ekledikten sonra iki üç dakika daha kaynatıp artık altını kapatacağım. Çorbam artık hazır arkadaşlar. Altını kapatmadan şöyle hemen sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Çorbalarda ben biraz daha kıvamlı ve yoğun seviyorum. Eğer sizler için çok katı ise biraz daha sıcak su ekleyip çorbanızı açabilirsiniz. Hemen servis tabağına alıyorum ve yavaş yavaş videomun kapanışına geçiyorum. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Bu tarifi beğeneceğinizden eminim. Oldukça besleyici, doyurucu ve güzel bir çorba tarifi. Bugünlük de artık ben videomun sonuna geldim. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma ücretsiz abone olmayı ve bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki güzel tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, afiyetle kalın.